Ferdi Zeyrek'ten boşalan koltuk için rakip çıkmadı. C H P'nin adayı tek başına girdiği seçimi AK Partili ve M H P'li üyelerin de oyuyla kazandı. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin yeni başkanı Besim Dutlulu oldu.
Onun kadar başarılı bir belediye başkanı olmak, onun kadar sevilmek çok zor. Öyle bir iddiamız da yok. Onun yarım bıraktığı hayalleri gerçekleştirebilmek için bir adım atabilirsek bizim için ne mutlu.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek altı Haziran'da evinde elektrik akımına kapılmış, üç gün sonra hayatını kaybetmişti. Zeyrek'in ölümüne ilişkin başlatılan soruşturma sürerken belediye meclisi yeni başkanını belirlemek amacıyla toplandı. Çoğunluğunu C H P'li üyelerin oluşturduğu mecliste AK Parti aday çıkarmadı.
Ben e, değerli AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclis üyelerine teşekkür ediyorum. Ya böyle birlik beraberlik sağladıkları için, gösterdikleri için emin olun hep beraber çalışacağız.
C H P'nin elli sekiz, AK Parti'nin on altı, M H P'nin on iki, İyi Parti'nin bir ve bağımsız bir üyesinin bulunduğu seksen sekiz kişilik belediye meclisinde seksen yedi oy kullanıldı. Gizli oylamada üyelerden seksen beşi evet oyu kullandı. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin yeni başkanı Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu oldu.